Orada koydun neydi?
Ne koydun ocağımıza?
Piti inimi piyon.
Ne yapıyorsun?
Piti.
Bak bak mı?
Patates inimi piti patates.
Tamam, ellemiyorum. Pişsin ocağında patates. Bu şimdi senin ocağın mı? Ha, patatesle ördeğin pişsin mi? Pilav yaptın mı? Ha? Nefes. Pilav yaptın mı?
What eating?
Ne yedin?
What is the patates?
Patates yedin. Pilav mı yedin? Sen demin niye ağladın?
Demin ayardı.
Bir daha ağlayacaksın mı?
Neden ayarım?
Neden ağladın?
Piti aç.
Neden ağladın demin sen?
Pitini aç.
Tamam açacağım. Sen neden ağladın demin?
Neden ayardın?
Canın mı istedi ağladın?
Dani ayardın.
Sen anneyi babayı seviyor musun?
Anneni, babanı, anneni, anneni.
<laughs>